Çabuk çabuk. Ulan polisler geliyor peşimizden. Çabuk çabuk. Uf lan. Hayret bir şeysin ya. Lan çekilsene. Sen kimsin ya? Hayret bir şey. Of of. Keşke helikopterle falan gelseydik. Bu kamyonla kanı gibi ya, gidemiyoruz. Bak her taraf polis. Of of. Kendi kendimizi öldüreceğiz Joker. Köşe başında bir, her köşe başında bir polis. Birkaç polis. Hayret bir şey ya. Nereden izliyorsunuz bizi? Oh be. Canımızı zor kurtardık. Joker gerzek. Kasaya niye bindin lan? Şoförün yanına binsene. Bak seninle konuşurken gene kaza yaptım. Hayret bir şey ya. Allah kahretmesin ya. Baya başarısız olduk. İlk denememiz çok kötüydü. İlk deneme çok kötü. Of, lanet olsun. Hiçbir şey planladığım gibi gitmedi. Benim gibi bir profesör nasıl oldu da başarısız olur ya? Ulan sizi öldürürüm bak ha. Mermi manyağı yapacağım sizi.
Profesör sinirlenme. Sakin ol, sakin ol. Bir hata yaptık galiba. Hulk. Hulk kardeşim. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun? Deniz tarafından gizli bir giriş var. Oradan gireceğiz biz tesise, tamam mı? Normal üst taraftan falan girersek açıktan belli oluruz. Bizi anında yakalarlar. Ano. Tepe taklak gidiyoruz. Tofaş da iyi gidiyor burada. Gözünü sevdim be. Geldik olduk, geldik olduk. Hadi bakayım Hulk, hadi. Şimdi buradan yüzerek gideceğiz. Hop. Hop. Hulk neredesin Hulk? Hadi hadi Hulk.
Oh, ah, ah, oh. Az daha ölüyorum ya. Ne kadar uzun bir tünelmiş kardeşim ya bu. Hulk nerede kaldı? Aha lan Hulk. Ne zaman geldin kardeşim lan?
Arkandaydım Recep, arkandaydım. Yürü bakalım, yürü hadi.
Nerede saklıyorlar acaba? Şöyle bir kolaçan edelim bakalım. Aman dikkat. Kimse yok burada. Burada kimse yok burada. Hulk sen misin lan o? Yanlış görmüyorum değil mi? Oo! Örümcek adam. Lan. Burada birkaç tane Süpermen var. Örümcek adam sen misin? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor burada? Aa, Recep, hoş geldiniz. Hayırdır dostum? Size ne oldu lan böyle? Ya hiç sorma. Oh, başım dönüyor. Burada bir değişik bir gaz kokusu var ya. Alışamadım. Recep, çatlak profesör beni klonlayamadı. Yalnız Süpermen'i kopyaladı. Bir 10 kadar kopyasını yaptı. Bak karşıdaki de onun kopyası. Öbür arkadaş da burada yanımdaki gerçeği ama onun da tam böyle tam kendine gelemedi daha. Tamam şimdi kaçalım. Uzaklaşalım buradan. Hadi bakayım hadi.
Hadi gelin hadi. Hop. Süper. Hadi arkadaşlar bakayım hadi. Hulk araba neredeydi?
Az ileride örümcek adam, az ileride.
Aha araba ters yönden gelmişiz ya. Bak araba aşağıda kalmış. Hadi atlayın bakalım. Recep ne yapacak şimdi orada ya? Çatlak profesörü mü öldürecek, dövecek, ne yapacak?
<laughs> Daha iyi çalışmamız lazım. Joker. Aha, bu da kim lan? Ben böyle birini kopyalamamıştım. Ne oldu? Üretim hatası mı acaba? Sen de kimsin?
Ben Recep İvedik. Lan kardeşim, çatlak profesör dedikleri sen misin? Şuna bak, pörtlek gözler, ağzı açık. Al sana bakayım. Joker, sen kimlerle düşüp kalkıyorsun lan? Adi herif. Al sana. Beyninizin pekmezini akıtırım bak. Adi yaratıklar sizi. Siz insanları kaçırıyorsunuz, kopyalıyorsunuz, çoğaltıyorsunuz. Ulan yasa dışı işler bunlar. İnsanlık dışı. Evet. Çıkayım şuradan. Recep İvedik. Neredesin Recep İvedik? Aha. Gelmiş, bizden önce gelmiş. Dostum hadi gel bakayım Recep hadi. Ne yaptın adamlara? Ya işi yapma adam, örümcek adam. O çatlak profesörü çok merak ettim. Nasıl bir tip falan diye. Şöyle sonra baktım tipi kayık. Şöyle bir düzelteyim dedim. Bir iki çaktım. Hızımı alamadım, Joker'e de çattım.
Lan Hulk biraz müsaade et kardeşim lan. Öne ben otursaydım kendi arabamda. Dostlar sizi görmek ne güzel ya. Başınız sıkıştığı zaman her zaman arayın ben ha. Bak bundan sonra size çip takacağım ya. Nereye giderseniz haberim olsun ha. Tamam Recep tamam haklısın. Hepimize bundan sonra çip takalım. Kim nerede haberleşelim. Okey bana uyar.